Herkese merhaba. Bu videoda kadife ayıcık yapacağım. Elimde kırmızı kadife ipim olduğu için bunu kullandım. İsterseniz renk seçimi size bağlı. Hangi renk yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Öncelikle kafasıyla başlıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra ilk zincirin içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 son olarak 6. Bu şekilde 6 tane sık iğne yaptım. İlk sıramı tamamladım. İkinci sıraya geçiyorum. Elime farklı renkte bir ip alıyorum başlangıç yerini belirlemem için, karışmasın diye. Bu şekilde. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Her yaptığım sık iğneye bir tane arttırma yapıyorum. Yani bir sık iğnenin içine iki tane sık iğne yaparak arttırma işlemi yapıyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11, son olarak da 12'yi yaptım. İkinci sırayı da tamamladım. Üçüncü sıraya geçiyorum. Burada da bir tane arttırma yapıp bir tane normal sık iğne yapacağız. Tabii ki önce tek iğne, bir tane sık iğne yapıyorum. Arkasına bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar bir tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Evet, bitirdim bu sırayı. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada iki tane sık iğne yapıyorum. 1 2. Bir tane arttırma yapıyorum. Daha sonra iki sık iğne, bir tane arttırma olacak şekilde sonuna kadar devam ediyorum. Dördüncü sırada bitti. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Burada da 3 tane sık iğne, bir tane arttırma yapacağım.
1, 2, 3. Bir tane arttırma yapıyorum. Ve sonuna kadar 3 tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. 5. sırayı bitirdim. Toplamda bu sıranın sonunda 30 tane sık iğne oldu. Bundan sonra da 9. sıraya kadar, yani 4 sıra boyunca arttırma yapmadan 30 sık iğne devam edeceğim. 4 sıra düz ördüm. Şimdi 10. sıraya geçiyorum. Bu sırada artık azaltmaya başlayacağım. 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltma yapacağım. Sıra sonuna kadar 3 tane sık iğne, bir tane azaltma yaparak bitiriyorum bu sırayı. Sıranın sonuna geldim. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bu sırada da 2 tane sık iğne, bir tane azaltma yapacağım. 1, 2, bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde. 2 tane sık iğne, bir tane azaltma yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu sırada artık son azaltmaya geçeceğim. 12. sıradayım. Bir tane sık iğne, bir tane azaltma yapacağım. Bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde bir sık iğne, bir azaltma yaparak sonuna kadar geleceğim. Evet, ayının kafasını bitirdik. Kafayla gövde birleşik olacak. Ben içini doldurdum. Göz kısmını da elimdeki kilit gözler büyük geldi. O yüzden düğmeyle takacağım. Göz takmadım yani, ama siz içini doldurmadan önce 7 ve 8. sıralar arasına şuradan sayarak, şu kısım arkada kalsın göz koyarken, buradan sayarak 7. ve 8. sıralar arasına arada 5 tane sık iğne kalacak şekilde Yaparsınız gözlerini. 8 milimlik gözler ideal olacak. Yine size yoksa düğme kullanabilirsiniz. Ben düğme kullanacağım. Kafa kısmı bu kadar. Bir sonrakinde birleştirme falan yapmıyorsunuz. Gövde ile kafayı beraber öreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.